Arkadaşlar öncelikle herkese selamlar. Ee, geçtiğimiz günlerde arkadaşlar Mustafa'nın e, Roblox hesabı çalındı ve bütün Robux'ları e, başka bir hesaba aktarıldı. Anlat kanka.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi dün e, sabah on ikide Samet'le biz oyuna giriyorduk. Video çekecektik. Bir baktım hesabımdaki Robux'lar gitmiş ve envanterime bir tane kıyafet gelmişti. Kıyafete tıklayınca şu an ekranda gördüğünüz gruba yönlendim. Ee, nasıl olduğunu ben bilmedim. İlk önce yanlışlıkla satın aldığımı gördüm ama aşağıdaki yorumları ben de okuyunca e, çoğu kişinin hesabının hacklendiğini görmüş oldum ben de arkadaşlar. Dikkat edin, e, hesabınıza ek olarak güvenlik şeyleri ekleyin arkadaşlar. Benim hesabımda sadece şifreye girdiğinde direkt hesaba girebiliyordum. Gmail kayıtlıydı ama Gmail'e kod falan gelmiyordu. yüz kırk Robux'um saçma bir tane kıyafete gitti arkadaşlar. E, Samet, e, o benim hesabım hackleyen kişinin profilini gösterir misin?
Hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar olay aslında şöyle. Adam kişinin hesabını çalıyor. Mesela bakıyor benim hesabımda on iki Robux var. Benim hesabıma adam kırıyor şifreyi bir şekilde. Aa, bu çocuğun hesabında on iki Robux var diyor. Mağazasına geliyor. Burada bir tane Grot diye e, iğrenç bir tişört var. Geliyor bunun fiyatını on iki Robux yapıyor. Sonra benim hesabımdan o tişörtü satın alıyor. Sonra başka bir kişinin hesabına geçiyor. Orada bakıyor yüz kırk Robux'u var çocuğun. E, kıyafetin fiyatını yüz kırk Robux'a çıkartıyor. Geliyor tekrar satın alıyor. Yani bu şekilde bu şekilde milleti dolandırıyor adam arkadaşlar. Hemen e, kişiyi de göstereyim kim. Şu arkadaş arkadaşlar. Hemen göstereyim. Abi bu. Bu adam. Herkesi hackleyen kişi bu. Bu adamdan uzak durun. Ee, yani reportlarsanız bir şey olacak mı bilmiyorum ama siz yine de reportlayın. Şurada gördüğünüz gibi report abuse butonu var. Ha, bu arada e, bu nasıl diyeyim? Tek kazıklanan da biz değiliz. Mesela şuradan grubunu tekrar açayım adamın. Ee, hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım. Gördüğünüz gibi abi. Ee, burada bahsediyor işte geçtiğimiz günlerde falan Grot adında bir tişört alındı ve bütün Robux'um ona gitti. Bunu ben satın almadım falan, geri ödeme alabilir miyim falan diyor. Ee, işte adama hırsız falan filan diyorlar. Falan filan falan filan, bayağı adama laf atmışlar arkadaşlar.
Kıyafetin altındaki yorumları da göster kanka.
Aynen bakın kıyafetin altındaki yorumlara da bir bakın. Ee, ağlamaya gidiyorum bütün Robux'um buna gitti diyor. Falan filan. Roblox drama time falan filan bayağı. Ee, bakın what the hell, I just I just lost uh, all my Robux to this. Bütün Robux'um buna gitti diyor. Ben bir şey yapmadım diyor. Ee, gördüğünüz gibi herkes perişan arkadaşlar. Bu adam herkesi hackledi. Ee, ne yapalım? Gelin e, buradan tişörtü report item deyin. Daha sonra gerçi adamlar tekrar yeni tişört de yapardı artık. Buradan exploiting, cheating, scamming deyin ve report abuse deyin arkadaşlar. Bu e, Roblox'a bildiriliyor.
Arkadaşlar bir de e, benim çalınan Rob-, Robux e, çekiliş yapmayı düşünüyordum ben ama artık çekiliş biraz geriledi yani. İlerideki zamanlarda inşallah yapacağız. Bu şerefsize e, ne kadar report ederseniz e, size ve bize kârdı yani. yüz ro-, yüz kırk değil de yüz Robux'u ben gruba atıp gruptan çekiliş yapacaktım mesela. E, beş kişiye yirmi Robux verecektim. Öyle bir çekiliş yapmayı düşünüyordum. Küçük ama hoş bir çekiliş olacaktı ama sonlandı. Yapacak bir şeyimiz yok şu anlık. İlerideki zamanlarda inşallah.
Aynen, o yüzden e, çekiliş olayı biraz geç kalacak arkadaşlar. Şimdi gelelim hesabınızı e, bu tür şerefsizlerden nasıl korursunuz arkadaşlar. Şimdi e, şu şekilde Roblox ana sayfasındayız zaten. Hatta şöyle Roblox'un ana sayfasına bir tekrar gelelim. Gördüğünüz gibi e, bu sağ üstte bir ayar çarkı var. Buraya geliyorsunuz ve buradan settings diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi burada benim kişisel bilgilerim var ve doğum tarihim vesaire. Geliyorsunuz buradan security yani güvenlik bölümüne. Maalesef bunlar Türkçe değil, o yüzden ben size çevireceğim. Security bölümüne geliyorsunuz. Ee, hesabınız koruma altındadır diyor. Bu e, ikinci aktivasyon. Ee, ne zaman birisi başka bir cihazdan sizin Roblox hesabınıza girerse e, Gmail hesabınıza bir kod gelecek diyor. Bunu aktif edin arkadaşlar.
E, sizin kendi Gmail hesabınıza bir tane kod gelecek. E, o kodu alıp buraya yazacaksınız arkadaşlar. Zaten Gmail'i bilmeyen yoktur herhalde. Yoksa e, yorumlarda yaz. İlerideki zamanlarda onu da gösteririz.
Aynen arkadaşlar, eğer bu bölümü tam anlamadıysanız e, güvenlik bölümü için ayrı bir video çekebiliriz. E, sonuçta bizim bütün amacımız oyun değil, sizin de güvenliğinizi ve iyiliğinizi istiyoruz. E, hesap kontrolleri vesaire falan. Arkadaşlar hesap pini, pin de çok önemli bakın. Mesela ben buradan bir şeyi aktif edemiyorum çünkü pini girmem gerekiyor. dört haneli bir pin oluşturdum ben buraya, hemen şöyle giriyorum. Bunu kimse bilmemeli. Unlock diyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Hop geri böyle de. Ee, evet buradan gördüğünüz gibi istediğiniz pini yaratabilirsiniz. Hop şu şekilde aktive ediyorum pinimi ve ekle diyorum arkadaşlar. Evet, şu anda pinim aktif gördüğünüz üzere. Arkadaşlar security bölümündeki bütün e, şu düğmeleri yeşil yaptığınız zaman hesabınız tamamen koruma altındadır. Şifrenizi hiç kimseye vermediğiniz sürece hesabınıza hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun bunları yaptıktan sonra. Arkadaşlar sizden tek isteğim bu videoyu yaymanız, çünkü e, bunu aktif etmeyen bir sürü arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz var ve üstelik şu arkadaşı da bir güzel reportlayın. Nasıl reportlayacaksınız? Ana sayfasına gelin böyle şu şerefsizin. Burada report abuse var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Tamam, şimdi buradan exploiting cheating scamming yani sahtekarlık, şerefsizlik demek arkadaşlar. Buraya basın ve yorumunuzu bırakın. Ve arkadaşlar bu kişinin ne kadar Robux çaldığına dair bütün bilgileri yazın veya yazmayabilirsiniz. Zaten Roblox bunu fark edecek. Buradan report abuse deyin ve arkadaşlar bu kişiyi artık report etmiş oluyorsunuz. Roblox'a bildirim gitmiş oluyor. Bunu yaparsanız sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, diğer kardeşlerimiz de koruma altında olacaktır bu şekilde. Arkadaşlar bu video için herhangi bir like istemiyoruz. Sadece yaymanızı istiyoruz çünkü diğer kardeşlerimiz de bundan haberdar olsun. Ee, bu arada kanalımıza da abone olabilirsiniz. Oyun içerikleri de çekiyoruz eğer kanalımıza ilk defa denk geldiyseniz. Hesabınızı bu şekilde korumayı unutmayın arkadaşlar ve hackerlara güvenmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.